Ya Rabbel Alemin, ya Erhamer Rahimin. Allah'ım, Allah'ım bugün e, ya böyle bir değişik bir gün ya. Yani beş saat e, P U B G Mobile ödüllü custom room açtım Nimo T V'de. Abi hiç sıkıntı yaşamadık. Turnuvaya geçtik, bir stres, bir sıkıntı. Sonralarda biraz güldük. E, sonları eğlenceliydi. Bu arada günlük olarak Nimo T V'de canlı yayınlara başladık arkadaşlar. Açıklama kısmında linkimiz mevcut. Ee, Nimo T V'de e, P U B G Mobile ödüllü custom kuruyoruz. Ayrıyeten altın bilet ödüllü Clash of Clans turnuvası kuruyoruz. Biraz önce on beş dakika video çektim. Lee ile ilgili Klan Lee'yi, hani Lee bitiyor ya bugün. Lee ile ilgili on beş dakika video çektim. Hiç kameraya bakmadım. Hep böyle oyuna baktım. Videonun sonuna doğru sağ kafamı bir çevirdim. Mikrofonu kapatmışım. Nimo T V'de çıkarken müziği açmıştım. Mikrofonu kapatmıştım. Mikrofon kapalıymış. Ben on beş dakika boyunca videodaymışım gibi çektim. Ona şu an çok gülüyorum. Şimdi ee, dünya rekoruna geçmeden önce biz bir saldırı yapmak istiyorum. Ee, ordumuz hazır mı? Değil. Sıkıntı mı? Değil. Şunu basalım. Şunu da buradan bastık. Hemen bir saldırı yapalım. Ondan sonra dünya rekoruna geçeceğiz arkadaşlar. Gerçekten de güncelleme sonrası dünya rekoru diyebiliriz. Çünkü önceden e, bu miktarları e, biraz altını görüyorduk. bin dört yüz, bir milyon beş yüzü falan görüyorduk da bu miktarı hiç görmemiştik arkadaşlar. Şöyle bir saldırı yapalım diyeceğim de rakip de Türk çıktı abi ya. Rakip de Türk çıktı ya. La kupa kasmıyorum zaten. Belki bu adam kasıyordur. Hadi şöyle bir bırakıp çıkmak istiyorum bu adama. Dalmak istemiyorum. Zaten uyuyacağım yani. Muhtemelen bütün saldırılarımı yapmayacağım. Öyle bırakacağım. Ondan dolayı bir katkımız olsun arkadaşlar. Yapıştıralım. <clears throat> Ya kupa kasma olayı biraz e, şey yaptık hani. İlk başlarda kasalım dedik. Supercell'in de biraz bize üç kağıtçılığı oldu. Her gün sekiz saldırı, her gün sekiz saldırı rakipten verdi. Verdi, verdi, verdi. Bir türlü doğru düzgün kupa kasamadık. Ben de e, çok da şu an önemsemiyorum. Günlük olarak Nimo T V'de saldırılarımızı yapıyoruz. Sırf neşe olsun diye. Maksat arada sıkılmayalım diye sohbet ediyoruz. Şimdi şöyle bir girelim. Güzel bir şekilde buraları temizledik.
Evet, şu depoyu bir indirebilirsek güzel olur. Depo inmeyecek gibi. Pekka'yla şuradan temizliğe başlayacağım. Evet, Okçu Kulesi orayı görüyor. Deponun arkasına bir tane bıraktım. Bıraktım geldim evimi geride. Şunu bir keseydim be Çeto. Kaldırdım dünyayı dertlerimin yerine. Dedim ki anam. Evet, biraz sıkıntı. Yani içeri doğru muhtemelen girmeyebilir. Sıkıntı yaşayabiliriz. Ee, duvar kırıcıların burada çok önemi var. İnşallah duvar kırıcılara bir e, zarar gelmez diyorum. Duvarı kırabiliriz diyorum. Öfke büyüsünü şöyle bırakacağım. Krala özelliğini kullanıyorum. Buradan zeblinimizi yolladık. İçeri doğru gidiyoruz. Aynen de öyle oldu. Evet, aynen de öyle oldu. Şu an hiç koruyucunun özelliğini bile kullanasım kalmadı. Çünkü ee, ordumuz dışarı çıktı. Yani ne dedim? Oradaki depoyu indirmememin zararları direkt ee, şey yaptı. Aga be. Gerçekten yapma be dostum. Güzel girmiştik de şu an hiç şeyim kalmadı. Yani saldırıyı yapasım bile yok. Belediye binası var. Klan kalesi çıktı. Ondan dolayı hiç yapmayacağım. Sadece öylesine bırakıp tekrardan yapmak istiyorum. Koruyucu kraliçe. Şunları bir bırakıyorum. Saldırıyı tekrardan yarım keseceğim. Evet. Şaka gibi ya. Gerçekten şaka gibi. Ee, olmadı. Yani istediğim gibi olmadı. Bak ne dedim? Şurayı kesseydi hiç sıkıntı olmayacaktı. Şuradaki depoyu alsaydı veya şunu alsaydı ordu oraya gitmeyecekti. Ama onu almamamızın nedeni bize pahalıya patladı. Barbarımız olmasına rağmen yine de şey yapmadı. Şimdi bir saldırı daha yapacağım. Klan kalesi gelirse hemen başlayacağım. Klan kalesi gelene kadar. Evet, klan kalesi geliyor mu? Bir Valkyrie daha gelir mi acaba? Ee, o zaman saldırıya biraz ara vermek istiyorum. Ne atabiliriz? Ee, buz golemi attım. Pekka atayım dedim ama neyse. Şimdi arkadaşlar rekor öncesi, rekor saldırısı değil de bir öncesini bakmak istiyorum. Bu rekordan bir öncesi. İkisi birbirine şey yapıyor. Ee, Akıncı atıyor. O diyor benimki dünya rekoru, öbürü diyor benimki dünya rekoru. Şimdi bu arkadaşımız iki milyon, iki buçuk milyon almış. Bununkisi de güzel, kötü değil.
Hepsini alabilmiş mi onu bilmiyorum. Ganimet kasıyor bir de. Şampiyon liğinde yani. Böyle saldırı beş tane yapsa yeter ya. Depoyu doldur çık abi, ne gerek var. Evet, güzel girmiş. Koruyucunun özelliğini falan kullanmış. Kral kraliçesi düşük olmasına rağmen e, bakalım belediyeyi kesecek gibi. Evet. Aslında belediyede kullanabilirdi yetiyi falan. Abi yeti evet indi. Evet bakalım sekiz yüz bin altın aldı. İksir kaldı. <laughs> Yapma be Akıncı. Evet orayı muhtemelen atıcı birazını görecek, alacak. Evet şimdi World of e, Rekor diyoruz arkadaşlar. Dünya rekoruna hazır mısınız? bir milyon yedi yüz otuz sekiz bin altın, bir milyon yedi yüz yetmiş bin iksir. on iki bin kar iksir artık çıkmış. Normalde on bin çıkıyordu arkadaşlar. Güncellemeden sonra toplayıcılara seviye geldiğinden dolayı kar iksirin seviyesi de arttı arkadaşlar. on iki bin yüz elli, bir milyon yedi yüz küsür, bir milyon yedi yüz küsür. Gerçekten de dehşet ganimet. Bunun fazlası size çıktı mı? Onu çıktıysa yorumlara yazın ama e, çıkanı yazın, çıkmayanı yazmayın. Bana iki milyon çıktı. Yok ben e, iki buçuk. Ya şu şey videosuna yazanlar aklıma geldi. Dünyanın e, şey Türkiye'nin ilk beş yüz level videosu vardı hatırlarsanız. Gökhan'ın videosu. Diyorum ki Türkiye'nin ilk beş yüz level videosu, çocuk yazmış. Ya niye yalan söylüyorum? Benim kardeşimin köyü beş yüz level. La oğlum Türkiye'de ilk defa beş yüz oldu. <laughs> İstatistik diye bir şey var. Zaten oradan görebiliyorsun. Yok diyor benim kardeşimin beş yüz level köyü var. Benim arkadaşım ki var ya. <laughs> Öyleleri de vardı yani. Bayağı gülüyordum. Bakalım B M W ne kadarını almış? Toplayıcılara odaklanmış. Biraz da buradan depodan alayım demiş. Tamamına girse belki ganimetin hepsini alamayabilirdi. Ee, şifacı biraz kötü olmuş ya. Evet, şifacıyı balonlara atmak lazım reis. Şeye değil. Elektroya tamam, öfkeyi ver bak. Tek atışta kesti. Ya çok güzel aldı bak burada. Hatta şeyi bile kesebilir. Mancınığı bile keser mi dedim de o tarafa gitmedi. Bakalım burada ne yapacak? Evet dondurdu. Öfkeyi de attı. Çok güzel. Çok güzel. Hadi. Hadi be. bir milyon iki yüz aldı. Evet sona doğru gidiyor. Belediyede kalacak herhalde çok az bir ganimet. Onun için de şu an giriyor. Mancınık biraz sıkıntı yaratabilir. Koruyucuyu keşke gönderseydin, güzel olurdu. Herhalde hero'ları bırakmayacak abi. Adam ganimet kasıyor ya. Bence hero'yu bırakmaz. Bırakıyor mu hero'ları? İnan et bırakmadı. Klan kalesini mi kesecek acaba?
Vallahi bırakmamış ya. <laughs> Belediyeden Klan Kalesi'nin içinde kalmış arkadaşlar. bir buçuk milyona bir buçuk aldı. Gerçekten de güzel ganimet. Dediğim gibi beş tane böyle saldırı yapsa yedi buçuk milyonu alır, tertemiz gider. Evet, hemen son saldırımızı yapalım. Bölümü sonlandıralım arkadaşlar. Hemen şunları kaldıracağım. İnşallah bu sefer bir aksilik yaşamadan saldırımızı yaparız. Evet. Güzel. Şuradan girmeyi düşünüyorum. Veya şuradan girsek çok güzel olur gibime geliyor. Evet, buradan girmeyi düşünüyorum. Şimdi burada kaç savunma var? Fazla da yok gibi ya. Şuradan girelim. Hmm. Oradan bir temizliğimizi yapsın. Ee, şurada bir tünelimizi açmamız lazım. Güzel. Hmm. Orayı indirmemiz lazım lakin. Evet, şurayı da bir indireyim. Evet, o da güzel. Şimdi şuraya Pekka'yı bırakıyoruz. Bir tane bundan, bir tane barbar. Evet, o Pekka onu keser. Çok güzelsin. Evet, güzel. Gayet iyi. Fevkaladenin fevkindesin be. bir, iki, üç. Evet, şöyle içeri doğru giriyoruz. Kralımızı, kraliçemizi, üç tane barbarımızı, atıcılarımızı, duvar kırıcımızı, tekrardan bir tane büyücü, içeri doğru şampiyon ve öfke büyüsünü kullanıp arkasından Zeblin power'ımızı yolluyoruz. Koruyucumuz ilerliyor. Evet, burada koruyucunun özelliğini kullanıyoruz. İçeri doğru bir devam edin. Yapma bunu. Yapma bunu reisim. Şöyle şuraya da bir öfke büyüsü kullanacağım. Yarasa saldırısına buradan başlıyorum. Şunu donduracağım hemen. Evet, içeri doğru girelim. Yapma, yapma, yapma. Mancını hiç görmedim. Orada da bir büyücü kulesi var. Sıkıntı olabilir o bize. O tarafa doğru gitme güzelim. Gel güzelim sarıl bana. <laughs> Evet, yarasaları kötü yerden bıraktık ya. Yarasaları kötü yerden bıraktık. Ama hala güzel gidiyor. Ee, üç olmasa bile bayağı bir yüksek bir yıkım alacağız herhalde. Kraliçeyi özelliğini burada kullanacağım. Hem kralı hem kraliçeyi kesersem güzel olur. Şey, koruyucu şampiyonu. Mancınık var orada çünkü. Evet, biraz daha beklemek istiyorum. Mancınık bizi öldürebilir mi acaba ya?
Evet. Evet, kral geliyor. Evet, burada özelliği kullandım. Kralın özelliği geliyor. Orada biraz canlı doldurursa güzel olur kraliçe. Çok güzel doldurdu. İyi. Mancınık inşallah bizi öldürmez. Şampiyon neye vuruyor? Şey, e, koruyucu neye vuruyor? Güzel. Süre yetmeyecek, evet. Hmm, süre yetmeyecek yirmi saniye. E, çünkü krala bak ya. Kral. Allah seni bildiği gibi etsin kral. O kraliçe ölür mü la? Öldü. Kraliçe ölme. Ölme. <laughs> Canına bak. Canını yerim senin lan. Ölmedi la. Bak bak bu sefer de öbür duvara döndü ya. doksan altı. Evet. Dediğim gibi yarasaları biraz kötü attım. Yani e, hiç yoktan şu mancınık inseydi çok rahat bir şekilde köyü üçlerdik. İnşallah hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Üçlediğimiz saldırılar oluyor lakin e, dediğim gibi biraz da şans lazım. doksan üzeri, seksen üzeri, yetmiş üzeri üçlediklerimiz de var yani. Dediğim gibi birbirini tutmuyor, doksan üç. Bu şekilde arkadaşlar, inşallah hoşunuza gitmiştir. Nimo T V yayınlarına katılabilirsiniz. E, açıklama kısmında linkimiz mevcut. Dediğim gibi ödüllü Custom Room, P U B G Mobile, ayrıyeten ödüllü altın bilet turnuvamız ve sohbet, köy incelemesi, her türlü çene çalıyoruz, sohbet ediyoruz. dört beş saatlik yayınlarımız oluyor. Kendinize çok iyi bakın. Bir like atarsanız sevinirim. Yoruma da yazmayı unutmayın. Sizin rekorunuz ne kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.